Merhaba sevgili çocuklar. Bu dersimizde sizlerle beraber yeni nesil köklü sayıları çözeceğiz. Hadi başlayalım. Kareköklü sayılarla ilgili yeni nesil soru çözümümüze başlayalım. İlk sorumuz bakın ne demiş? Alper 1,5 metre olan kitaplığında birbirleriyle eş 200 sayfa, sayfa kalınlıkları kök 0 tam %1 milimetre olan kapak genişliği ise kök 6 tam %25 milimetre olan kitaplardan yerleştirecektir. Bakın şu şekilde resimde de göstermeye çalışmışım. Buna göre en fazla kaç kitap yerleştirebilir diyor bize. Şurası önemli. En fazla kaç kitap yerleştirecekmiş. Şimdi şunu yapmamız lazım. Acaba bir kitap ne kadar yer kaplayacak? Bunu bulmamız lazım. Bunun için yapmam gereken şey 200 sayfa, sayfa kalınlıkları kök 0 tam %1 milimetre olan. Şimdi ilk önce şöyle yapalım. 0 tam %1 milimetreyi biz kök dışına çıkarabiliriz değil mi? Bu 1 bölü 100 olur. 1 bölü 100'ü de 1 bölü 10 diye çıkarız. Yani 0 tam milimetre yalnız şurası. 10'da 1 milimetre olur. Şimdi burası milimetre, bu metre değil mi? Burada zorlanabiliriz. Hepsini santimetreye çevirebiliriz değil mi? Şimdi santimetreye çevirecek olursak bunu bu kadar milimetreye ne olur? Bir basamak yukarıya çıkacağımız için bunu bir defa böleceğiz. 0 tam %1 olur. Yani 1 bölü 100 olur. Öyle değil mi? Şimdi bir sayfamız bu kadar santimetre. Peki kaç sayfaymış? 200 sayfa, yani bunu neyle çarpıyoruz? 200 ile çarp 200 adet yaprak varmış yani. Buradan 2 santimetre gelmiş oldu bir kitap için. Yalnız bir de kapak kalınlıkları var. Şimdi kapak kalınlığı bir önde bir arkada olmak üzere 2 tanedir. Şimdi buna bakalım. 6 tam %25'i bu kadar milimetreyi çıkarırsak 625'in karesiydi değil mi? O halde pardon 625 25'in karesiydi. O halde 2,5 milimetre şeklinde bunu ne yapabilirim? Şöyle çıkarabilirim. Şimdi bundan kaç tane olacak? 2 tane olacak. Yani bu 25 bölü 10. Bunu ben 2 ile çarpacak olursak bunu 50 bölü 10 olarak bulurum. Yani sonuç ne çıkar bakın? 5 olur. Yani bu kadar milimetre olmuş oldu. 5 milimetre. Peki ne kadar santimetre olur? 0 tam 10'da 5 santimetre olacaktır. Şimdi buradan <clears throat> şunları toplayacak olursak 2 tam 10'da 5 santimetre bir kitabın kalınlığı. Peki şimdi burada bizim rafımızın uzunluğu neymiş? 1,5 metre. Şimdi 1,5 metreye bakalım. Şimdi 1,5 metre 15 desimetre.
Bir sıfır daha atarsam 150 santimetre olur. Yapmam gereken şey o halde 150'yi 2 tam onda 5'e yani 2,5'a bölmek olacak. Tabii ki bölerken 10 ile genişletebilirim bunu. 10 ile genişlettiğim zaman 1500'ü 25'e bölmem de yeterlidir. Şimdi şöyle yapalım bakın. Normal bölme işlemi yapabileceğim gibi ben şu şekilde ifadelerde kullanıyorum. Size onu göstermek istiyorum. 1515 100'ün çarpımı da bunun 4 katı zaten. 4 ile de 15'i çarparsak 60 adet yerleştirebilirmiş şeklinde bir ifade bulabilirsiniz. Yani sadeleştirerek de yapabiliriz bunu. İkinci sorumuza baktığımızda ise bir bilgi vermiş bize. Bakın bilgi ne diyor? Kökün içinde a artı eksi toplama ya da çıkarma olduğu durumlarda her ikisinde de 2 çarpı kök b şeklinde bir ifade varsa, yani bu şekilde iç içe kökler varsa, M harfi N harfinden büyük olmak üzere M ile N'nin çarpımı B'yi, M ile N'nin toplamı A'yı verecek şekilde kök M artı ya da eksi, yani buradaki artı ise burada artı, eksi ise eksi olacak şekilde yazılırmış. Yukarıda verilen bilgilere göre bu işlemin sonucunu bulalım demiş bize. Yani şöyle yapmamızı istiyor arkadaşlar bakın. 7 eksi 2 kök 12 dedik. Bunu böyle kapattık. Şimdi ben iki sayı bulacakmışım şu şekilde. Çarpımları B'yi yani kökün en içteki kökü verecek. Toplamları da 7'yi verecek şekilde. Düşünelim şimdi. Çarpımları 12'yi veren, toplamları 7'yi veren hangi sayılar var? 4 ile 3 var, öyle değil mi? Şimdi bunu bulduktan sonra madem 4 ile 3'ü bulduk, çarptım 12, topladım 7. Ne yapıyormuşuz? Büyük olanı yazıyormuşuz. Kök 4 şeklinde. Arada eksi olduğu için eksi yazıp kök 3'ü yazıyormuşuz. Bunu bu şekilde bulduk. Şimdi diğerine bakalım. Diğeri ise neydi? 12 artı 2 kök 27. Bunu da şöyle kapatmış. Çarpımları 27'yi veren, toplamları da 12'yi veren iki sayı düşünüyoruz. Ne olabilir? 9 ile 3 olabilir değil mi? Çarptım 27, topladım 12. O halde büyük olanı yazıyormuşuz. Çünkü bakın burada büyük olmuş. Bunu da başa yazmış. Artı diyormuşuz, küçük olanı yazıyormuşuz. Bunu da yapmış olduk. Bu iki ifadeyi ne yapacağız? Toplayacağız. Şimdi toplayalım hadi. Burası 2 yapar. Burası eksi kök 3. Artı tekrardan burası 3 yapar. Burası artı kök 3. Topladığım zaman eksi kök 3 ile artı kök 3 birbirlerini götürür ve 2, 3 daha bu işlemin sonucunu 5 olarak bulmuş oluruz. Buradaki sorumuzda da bakın şu şekilde bir ifade var. Burada M merkezli yarım daire ile O merkezli yarım daire varmış. Ve burada diyor ki bize M merkezli yarım dairenin yarıçapı O merkezli yarım dairenin yarıçapının iki katıdır. Yani bu ne demek? Mesela burası R ise bunun sonuçta burası yarım, burası 2R'ymiş. Zaten burada R olduğu zaman buradan buraya da 2R oluyor. M merkez yarım dairenin yarıçapı 4 kök 3 santimetre olduğuna göre taralı şeklin alanı ne kadardır diye soruyor bize.
Şimdi şöyle yapacağım. Bunun tamamıymış gibi, yani bu yarım daire değil de şöyle tam daireymiş gibi hepsinin bir alanını bulacağım. Şimdi yarıçapımız neymiş bizim? 4 kök 3'müş. Şuradan pi'min de 3 olduğunu söyleyeyim. Onu yazmayı unutmuşum. Şimdi yarıçap 4 kök 3, alan nedir? Pi r karedir. Şimdi oradan alanımı pi'yi 3 aldığımda 4 kök 3'ün karesi aldığımda da r'yi ne buluyorum bakın. 3 çarpı 4 kere 4 16 çarpı kök 3'ün karesi de 3 oldu. Buradan da 9 çarpı 16 şeklinde bulduk. Şimdi bunu neden çarpmıyorum? Çünkü bu tam dairenin. Değil mi? Bana yarım lazım olduğu için bunu 2'ye böleceğim. Şöyle sadeleştirdik. Yani buradan 72 olarak bulduk. Şimdi demek ki en büyük, yani şuranın tamamı 72'miş. Ne yapmam lazım? Bu yarım daireden şuradaki yarım daireyi çıkardığım zaman geri kalan pembe taralı bölgeyi bulmuş olacağım. Şimdi madem bu bunun iki katıydı, yeni kullanacağım yarıçap 2 kök 3 olacak. Yani bunun yarısı olacak. Şimdi alan için tekrardan yapalım. Pi r kare diyoruz. Pi yerine 3 yazıyoruz. R yerine 2 kök 3'ün karesini yazıyorum. Sanki bu da tam daireymiş gibi düşünüp yapacağım. 3 çarpı 4 çarpı 3 dedim. Şimdi yarım daireyi bulacağız. Şimdi tam dairenin formu şeyi bu değil mi? 9 kere 4 36'mış hatta. Bunun yarısı ise şöyle bölersek burası 2 olur. Buradan da 18 santimetre kare olarak buluyoruz. Bu da 72 santimetre kareydi. Yapmam gereken şey 72'den 18'i çıkarmak olacak. 12'den 8 çıktı. 4 kaldı. Burada kaldı 6, 1 çıktı. 54 oldu. Bu kadar santimetre kareymiş taralı bölgemizin alanı demek ki. Buradaki sorumuzda ise Seçil yeni aldığı kaleminin boyunu ölçüyor ve kök 155 santimetre olduğunu görüyor. Bir müddet sonra ölçtüğünde ise 4 santimetre kullandığını ve kalemin kısaldığını görüyor. Buna göre kalemin ucu hangi iki tam sayı arasındadır diyor tabi kullandıktan sonra. Şimdi bakalım. Kök 155 acaba ilk önce neredeydi? Kökün içinde 155 hangi iki tam sayı arasındadır? Düşünelim. 144 dışarıya çıkabilir. O halde kök 144 deriz. Bu da 12'nin karesi. Peki 13'ün karesi nedir? Kök 169'dur değil mi? Demek ki 12 ile 13 arasında ilk ölçtüğünde 12,5 gibi bir sayı şeymiş. Sayının ya denk geliyormuş bu ucu. Peki 4 santimetre kullanırsam, yani bunu 12,5 gibi alacak olursam yaklaşık olarak 12,1 de olabilir, 12,7 de olabilir ve vesaire. Yani 12 küsur alacak olursam bundan 4 santimetre kısaldığı takdirde 8,5 olacaktır. 8,5 o halde 8 ile 9 arasında olacak kullandıktan sonra kalemi.
Buradaki sorumuzda ise bize demiş ki yukarıda bazı harflere karşılık gelen sayılar verilmiştir. Banu bu sayıları kullanarak bazı kelimelere şifre vermektedir. Şifreyi oluştururken izlediği yol şu şekildedir. İlk yolumuz her bir harfe karşılık gelen sayının kökünü alacağız, karekökünü. Kökü alınan sayının en yakın tam sayı değeri belirlenecek. Sonuç bir basamaklı bir sayı ise direkt alınacak. Bir basamaklı bir sayı değilse rakamları toplanarak alınacak. Buna göre Seda Hoca'nın şifresini bulalım. Hadi bulalım arkadaşlar. Şimdi buradaki harflerimiz ne var? S harfi var. İlk önce S harfini bulalım. Şimdi gidiyorum S harfine. Burada 93. Demek ki kök 93 şeklinde alacakmışım. Bunun hangi iki tam sayı arasında olduğunu bulalım. Kök 100 ile kök 81 arasındadır. Şöyle yazdık. Şimdi peki 81 ile 100 arasında şu ikisi arasındaki fark 12. Şu ikisi arasındaki fark ise 7'dir. 7 daha küçük olduğu için demek ki bu sayı 10'a yakın. Fakat 10'da rakamları topluyoruz. 1 0 daha ne yapar? 1 yapar. S harfinin şifresini şu şekilde 1 olarak buluyoruz. S'nin şifresi 1'miş. Gelelim E harfine. Şöyle E harfini yazdım. Şimdi E harfinin rakamı 6'ymış. Bunu kök 6 olarak alacağız. Kök 6 kök 9 ile kök 4 arasındadır. Bu ikisi arasındaki fark 2. Bu ikisi arasındaki fark 3 olduğuna göre demek ki kök 4'e yakın, yani cevap 2 olacak. Kök 4 2 olduğu için. Daha sonra D harfi var. D harfini şu şekilde gösterelim. Bakalım D harfi 2'ymiş. Bu 2 kök 2 şeklinde yazıldığında kök 4 ile kök dışına çıkabilen kök 1 arasındadır. Buradaki fark 1, buradaki fark ise 2. Demek ki kök 1'e yakın, yani 1'e yakın. Bunun şifresi de 1'miş demek ki. A harfine bakalım. Şöyle sığdırmaya da çalışıyorum. A harfi 5'miş. Kök 5 olarak alacağız. Bunu şöyle kök 4 ile kök 9 arasında olduğunu biliyorum. Aradaki fark 1, aradaki fark 4. Kime de yakın? Kök 4'e yakın. Yani kök 4'te 2 olduğuna göre burada A harfi yerine 2'yi alacakmışız. Şimdi H harfi var. Onu şuraya yazalım. Şimdi H harfine bakalım. Neredeydi H harfi? Burada. 50. Şimdi kök 50 olarak alacağız. Bu da kök 49'dan bir tane fazla. Yani demek ki 7'ye yakın. Hiç kök 64'ü yazmaya gerek bile yok. O halde bunun da şifresi 7 olarak alınacak. Şimdi kalan harflerimize bakalım. A'yı bulmuştuk zaten. O'yu ve C'yi bulacağız. O'yu şu kısma yazalım. Şöyle. O harfine baktığımda burada 41 var. Bunu kök 41 olarak alacakmışım. Bu da kök 49 ile kök 36 arasında. Şimdi şu aradaki fark 5'tir. Şu aradaki fark ise 8'dir. Kime yakın? 5'e yakın. Yani 5 daha küçük olduğu için 6'ya yakın. Bunun da şifresi 6 oldu. Daha sonra hangi harfimiz kaldı? C harfimiz. Onu da şuraya yazalım, C harfimizi. Şimdi C harfimize 17'ye bakıyorum. Kök 17 diyeceğim. Kök 17'de kök 16 ile Kök 4'ün karesi 5'in karesi 25 arasında. Bunun arasındaki fark 1 olduğuna göre daha küçüktür. Yani C'nin de şifresi 4 oldu. Şimdi artık Seda Hoca'nın şifresini bulmuş olduk. Şöyle kalemimi bir değiştireyim. Şimdi Seda Hoca'nın S harfinde 1'e bakıyoruz. S 1 şifresi. E ise 2. D ise yine 1. A ise bakıyoruz burada yine 2. Seda'yı bulduk. Hocanın H'si de 7 vardı. H7. O'yu burada bulmuştuk. 6. C harfini burada bulmuştuk. 4. A'yı da zaten tekrardan 2 olarak bulduk. Demek ki şifremiz buymuş.